Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oynayacağımız modun adı No More Innocence. Evet, beş bin altı yüz yetmiş yedi kez yaptım bunu, denedim. Olmuyor, çekmiyor. İlk çektim, olmadı. Ya öyle de demeyeyim. Neyse. Konuş baba. Konuşamıyorum ya ben. Bende bir sorun var ha. Neyse. Of. Boşver. İşte dediğim gibi oynayacağım modun No More Innocence. İnşallah çeker. Bayağı korkunç da bir mod gibi gözüküyor zaten. Gördüğünüz gibi. Şöyle şunları ben bir alta alayım. Başlattım. Hadi bakalım. Hissettirmiyor. Her neyse başlayalım bakalım. İnşallah çekiyordur. Yani. Cidden bayağı korkunç bir mod ya. Bu arada bakın, benden bir tavsiye. Eğer çekiyorsa hala videoyu ve ses kaydını alıyorsa hala, kaybetmeyin sakın. Bakın benden bir tavsiye. Ve video kaydı alıyorsanız yani. Hiç kaybet kaybetmeyin. Çünkü kaybederseniz ölüyorsunuz. Yani yani tabii ölüyorsunuz da ya kay ananız. Kısaca şöyle söyleyeyim. Eğer kaybederseniz, bütün noktaları falan kaçırırsanız bilgisayarınız çöp çöp ananı çöp de demeyeyim. Kapanıyor. Yani bunu diyemedim ya resmen. Bayağı korkunç bu arada, cidden korkunç. You too slow. Abi bana bunu verme işte ya. Neyse hadi bakalım. Göremiyorum, bir dakika. Yaklaşacağım.
Sonic amına. Bir tane daha gelecekti ama aman göremiyorum hiçbir şey. Bitti. Ve evet, ses kaydı açık sadece. Neden sadece ses kaydı açık? Bilmiyorum çünkü sinir oluyorum ben. O B S niye kapalı abi? Ben niye O B S niye kapalı? Neden kapalısın sen? Amın. Pardon arkadaşlar. Aa, nasıl çalışıyor? Ciddi misin? Sen ciddi misin? Ciddi. O B S çekiyor mu? Çekiyor musun sen? Sen Yes! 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 Abi çekiyormuş. Ben bunun için beş altı milyar kez denedim abi, sonunda çekti ya. Ekran böyle oldu bu arada. <laughs> Bilgisayarım eklendi. Şu anda terliyorum. <sighs>